Herkese merhabalar arkadaşlar. Osmanlı İmparatorluğu ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Ruslarla olan savaşımız devam ediyordu. Ruslar doğudan bize buradan vuruyorlardı. Avrupa'da hiçbir şey yapamıyorlardı. Avrupa'da biz onları darmadağın ettik. Darmadağın ettik. Ve ordularını pakete ala ala iyice yedik. Burada çok azlar. Buradan ilerleyebiliriz ama ileride supply sıkıntısı oluşacağı için sıkıntı. Biz şu anlık sadece onların ordularını yok ediyoruz. Yani geri dönüş de yapabilirler. Bu arada bunu yapamıyoruz ya. Neydi bunun adı? Alamıyoruz. Heh, doktrin adını öğrendim. Unutmuştum yani. Doktrin alamıyoruz. Bug'a girdi arkadaşlar. Alttan da seçemiyoruz. Bunu nasıl çözeriz hiçbir fikrim yok. Şu anda doğudan bize vuruyorlar arkadaşlar. Ama en azından yeşil. Bu arada kaç ölü vermiştik? Tekrar bir hatırlayalım. Onlar 390k, biz 180k. Hemen hemen aramızda 2 kat fark var. Vuruyorlar ama itemiyorlar. Boşuna ölü veriyorlar. Ekipmanlarını da kaybediyorlar. Daha ne kadar vuracaklar anlamıyorum. 390. Bakın 4K ölü vermişler birkaç gün içinde. Biz de 2K ölü vermişiz o arada. Biz sadece savunuyoruz arkadaşlar ama bazı yerlerden alıyorlar işte. Mesela bu ordu buraya, ya da ben bırakayım kaderine teslim olsun, kendi gitsin. Kadere teslim olalım, kendi gitsin. Bu arada buradan da paketler atabiliriz. Nasıl, nereden girsek? Bir hareket etsin orduları. Tamam, güzel. Şöyle vuruyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Yalnız buraya vur demedik, buraya vuruyoruz. Güzel bir paket atabiliriz. Çünkü çok hızlı düştü şu an. Durduralım bakalım. Yine iteceğiz mi orayı? Tamamdır. Bir tane daha ittik. Darmadağın edeceğiz. Görevi de silelim bu arada. Atabileceğiz mi acaba? İki birlik tutsun burayı. Bir birlikte vuralım. Artık bir birliğimiz bile işe yarar hale gelebilecek düzeyde ama tam olarak gelememiş hala demek. Şimdi ne yapsak? Şöyle bir yürüsek mi? Evet, yürüyelim. O arada bir oyun dursun. Şuraya Roman'a ilerleyelim. Çok fazla ilerledik. Hızlıca gitsin birliklerimiz. Yoksa biz paket yiyeceğiz.
Dur dur, geri çekilme ne olur ya. Kaç günde geri çekiliyor? 10 saatte biz. Yapma ya. Biz yanlışlıkla gittik ama neyse, paketi aldık bir tane. Bu bir. Hemen yiyoruz. Kaç ölü veriyor? 406K'da şu an. O birlik muhtemelen yok olmadı hala. Olmamış. Şimdi oldu olacak. Kaça çıktı? Demek ki bir ordusu 7-8K'dan oluşuyor ve yok oldu. Tamam. Tekrar bir pakete daha gidelim. O arada araştırma odak bitti pardon. Hem araştırma hem de odak bitti. Hemen iki araştırma gidelim. Bu arada endüstriyelde hızlanıyoruz. Ne alabiliriz? Bunun efekti yok. İleride veriyor he. Tamam, bu faydalıymış. İleride güzel şeyler var. Biyometride nerede kalmıştık? Consumer Goods yiyor, hiç işim değil. Şu anlık tabii. Altyapı levelini yükseltelim, 10 olsun. Bir paket daha attık. Vuralım. Yani Avrupa'da onları darmadağın ediyoruz. Tekrar gördük gücümüzü. Bir paket için bayağı bir birlik dolandırıyoruz. Var mı daha paket? Var mı? Ya da sen şuraya gel. Hemen bir araştıracak odak bulalım. Ne bulmuştuk biz? Şunu yapalım işte. Sanki birisi ölüme gidiyor. Vur abi vur. Düşür. Hadi o at o paketi. Tamam, bir paket daha geldi. Hayırlı olsun. O birlik de sağlam yalnız. Vuruyoruz vuruyoruz düşmüyor.
Bir paket daha attık. Rus ordusu darma duman oldu arkadaşlar. Pıf oldu, eridi. Ama aynı şey doğuda. Bu arada ekipmanları da çok fena azalmış. Askeri fabrikaları kaçtı bunların? 6 ile 8 arası. Bizim 8. Başta hala Sultan Abdülaziz var. Dünyanın 9. gücüyüz. O biraz moral bozuyor tabii. Paketleri da yok edelim. Bakalım şu anda kaçlar? 448'de ölü sayılır adamın. Bir paket daha gelebilir. Açıkça gelebilir hatta. O düştü. O da oradan düşer şimdi. Paket attık bu arada. Şöyle hafif orduyu yayalım da şöyle. Tehlike olmasın. Tamamdır. Kaç ölüye çıktı efendim? 463. Bayağı kâr ettik. Tamam, bir paket daha eridi. Kaça çıktı? 467 hala. Artık aslında geri çekilmeye fazla gerek yok. Bir tek birlik sayısını azaltalım yeter. Şuradan 4 birlik çıksın. Hatta şu 2 birlik daha çıksın. 16 birlikte burada kalalım biz. Daha çok paket atarız. Bunlar yeni ordu getiriyor. Getirdikçe atarız. Sıkıntı değil. Bunları burada bir itmeyi denesek bakalım. Evet, bazen itebiliyoruz. Ekipman açığı. 24K üniforma ekipman açığı tekrar. Ama adamların daha fazla, yani Rusların daha fazla açığı var. Bu arada tüm birliklerle vurmaya gerek yok aslında da. Yok, hala itilecek düzeyde değiller. Vursunlar bakalım nereye kadar vuracaklar. Biz bunları bir mikro yaparak düşürmemiz lazım. Şu Odessa'yı alalım ya. Bir zaferimiz olsun birkaç tane daha. Tekrar bir paket atabiliriz. Aa, hemen kaçtılar lan. Hiçbir şey yapamadık ki. Nasıl atacağız biz bu paketleri? Yürü ya, yürü yürü.
Şu birlik biraz güzel, sağlam. Onu paket almamız lazım. Tamam, bir paket tamamdır. Sen yürüyemezsin. Onu da o yok edin o birliği. Bu arada hiç donanma kullanmadık hala arkadaşlar. Gerek kalmadı. Odessa'yı alamadık. Odessa güçlü çıktı. Adamlar hard atak vermiş. Yani defans vermiş. Sert defans. Ölümüne savunuyorlar. Paketi yok ettik. Şuraya ilerlesek güzel olacak. Tamam, bir birlikleri daha pakette. O birlik de biraz sağlamdı aslında. Şurayı almamız lazım. Bu da yok oldu. Kaç ölüye geldiler? 490k. Tamam. Eriyorlar. Bu arada bu buna vurmasın. Sen buraya vur. Zayıf birlik getirmişler. Eyvah, itme. Vurun. Artık topluca vurun. Şuraya Odessa'yı almamız lazım. Odessa savunması bitecek. Başka ne paket atabiliriz? Tekrar atalım. Tamam. Odessa düşmüştür. 502K'ya kadar çıktı ölüleri. Harbiden fazla yani. 93 Harbi'ni Sultan Abdülaziz olduğu için kazanıyoruz arkadaşlar. Şimdi taht değişikliği falan olsaydı, tarihteki gibi olsaydı kazanamazdık. Çünkü bayağı bir iç karışıklık vardı o zamanlar. İtme itme, dur dur itme. O 99 birliği itme. Tamam, öldü, hemen öldü. Çok kolay düşüyor bu Rus birlikleri. Biraz zayıf.
Artık bayağı ilerlediğimize göre şu altılı birliği 16'ya ekleyebiliriz. 22 birlik birden Kiev'e ilerliyoruz arkadaşlar. Kırım'ı geri alacağız. Evet, güzel bir zafere gidiyoruz. Sadece Anadolu'da tıkandık. Çünkü Anadolu'da altyapı yok, bir şey yok. Getiriyorduk altyapı bu arada da. Konstantinopol'den Erzurum'a. Nerede kaldı hiçbir fikrimiz yok. Bu arada 30 fabrika olmuş. Neyi kazandık? Sivil kazandık. Yine de iyi güçlendik şu ana kadar. Bu Almanya'nın sivili görmedik, duymadık, etmedik. Rusya ile hemen hemen aynı. Avusturya. Anam, Avusturya'yı geçmişiz biz. Fransa. Bizim sivilimiz daha çok. Biz güçlenmişiz bayağı ha. Yeni yeni fark ediyor. Bu arada ben bu video neden hiç Afrika'ya bakmadım? Hiç bakmadım Afrika cephesine arkadaşlar. Unuttum tamamen. Bundan önceki videoda tabii Afrika ile savaşıyorduk. Şu anlık buraya bakmayı unuttuğum için kalmışız böyle. Altyapı yok, bir şey yok burada da. Ay ay ay, ne bağlayalım oraya? O zaman donanmayla bir şeyler mi yapalım? Yapıyormuş. Bu arada donanma kullanıyormuşuz. Tekrar unuttuğum için özür dilerim arkadaşlar. Burada neden kırmızıyız biz? Tamam. İyi bir ilerleyiş yapıyoruz. Ne ya? Bu bayağı fazla fazla ilerliyor. Bari paket at da ilerle lan. Ha şu şehri de al. Bak ya, daha yeni yeni birlik getiriyorlar. Herkes nereye ilerliyor? Tamam, ilerleyenler var. Alıyoruz yavaştan. Ya önümüzde hiç ordu yok neredeyse. Hepsi çöpten yapılmış gibi. Bunlar ordu değil ki. Bu Rus ordusu böyle olamaz. Afrika'ya daha çok ordu yığmış. Ana karalarını daha az savunuyorlar. Biz Moskova'ya girsek böyle hiçbir şey yapamazlar. Bakın burada ordu tutuyorlar o kadar. Kaç orduları var bunların? 98 ile 142 arası. Hala bizden fazla orduları var. Ama neden bir şey yapamıyorlar anlamıyorum. Ordu sayısı kaç? 500, 600 ile 550 ile 700K arası. Bizim de 500K. Yani iten biziz. Biraz garip. Şu pembe division'a basalım. Birisi yorumlarda demiş. Şuna bassın demiş. Bastım da o da Nahçıvan'daki birlikleri gösteriyor. Bu arada odak mı bitmişti? Neydi bitti? Biten tamam, odaktı. Şunu gidelim.
Anam. Bu kim ya Allah aşkına? Yok mu hiç şöyle iki birlik gelsin. İçimize girmiş paket atacak sözde. Sen kimsin lan? Yılan yapmayı mı öğrendin sen bot? Gel şuna bir paket atalım. Adam 3-5 kişiyle ilerliyor da. Buna izin verir miyiz? Niye her yer tüm ordularımın ya hepsi burada neredeyse? Hiç orta tarafta falan ordu yok. Niye acaba? Bu arada şöyle şöyle yapsak. Hayda. Şöyle bir paket atın. Hadi. Şu birlik kaçmadan. Tamamdır, bir paket daha. Orada düşer, biz burada hala ilerliyoruz. Kiev'i aldık mı? Kiev'e vuruyoruz. Kiev niye böyle savunuyor? Kaç ölüye çıktılar? 540. Biz 200k. 2,5 kat fazla. Bu ne? Peace oldu. Kesin biz yo, biz yapmadık. Tamam, biz yapmamışız. Şimdi yok edelim. Tamamdır. Kaça çıktı? 546. Çok güzel. Şimdi bir paket daha atacağız. Gel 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 gel. Tamam, bir paket daha cepte. Cepler cepte. Hani paketin anlamında cep demek ya. Evet. Neyse. Ne dediğime bakmayın. Bu arada 22 birlik biraz fazla. Hepsi o tarafa gidiyor, anlamadım ya. Dağılın. Dağılın. Lan Ruslar ana cephesinde böyle nasıl kaybediyorlar? Ben şaşkınım. Şöyle bir Sevastopol seferi yapalım. Rusları arkalasak var ya şuradan. Efsane manyak olur ya. Aslında burada da bir paket atabilir miyiz acaba? Şöyle bir deneme yapsak. Yok. Olmuyor ya. Ha, burası değişik bir cephe. Ya şöyle vursak. Tamam, düşürürüz. Orayı düşürürüz ama ilerleyemeyiz.
Yok, o da 73'te kaldı. O kadar dağılık ki itilmiyor. Onlar da tıkandı, biz de tıkandık. Şu Nahçıvan'daki iki birliği neden itmiyorlar hala anlamış değilim. Araştırma olarak geldik en zor soruya. Ne yapalım? Hadi ver bakalım. Production Efficiency. Bir gün daha geçsin. Ve geçtim. Bir araştırma daha yapalım. Hadi bir tane daha production bilmem ne bir şey alalım. Bu arada açığımız 26K'ya çıkmış. Çok. Yapacak bir şey yok. Büyük devletlerin büyük açığı olur. Bu arada hala dünyada 9.yüz ha. O kadar ilerledik. Fabrika arttı. Neye bağlı bu? Industrial Projection, Military Projection. Ne, askeri fabrika mı basmak lazım illa, anlamadım. Tekrar bir bakalım. Teknolojik Protection, Prestige. Bir şeyler bir şeyler. Hiç anlayamadım. Biz bir Kırım'a ilerleyelim mi? Hemen domino atak etsin zaten. Ölü sayısında da 556K, bizde 200K. Güzel. Hemen bir araştırma bitti yapalım. Arıyoruz. Araştırma yapmak için araştırıyoruz önce arkadaşlar. Ne araştıracağımızı araştırıyoruz. O da bir araştırma en azından. Güzel mantık. Sen ne veriyorsun? Aviation, hava ile alakalı. Ne yapalım? Ben bunu alacak gibiydim. Bu muydu? Tamam, şunu alalım şimdilik. Yapacak bir şey yok. Bu arada neden itmiyoruz? Karşımıza biraz ordu çıkmış. Paket atalım. Değil mi? Ruslar da bayağı bir ordu getirmiş. Bizim fazla ordumuz yok yalnız, o sıkıntı. Kiev bizde, Kiev boş. Nasıl bir mantık bu? Ana, nehir karşısında vurunca alıyor muyuz? 71. Bence fazla zorlamayalım. Biraz birlik artırmamız lazım.
Başka birlik yok harbiden. Suriye yok. İsrail cephesinde nasılız? İsrail diyorum. Filistin diyorum. Belki bazı kelimeleri kullanınca YouTube şey yapabilir. Sansür uygulayabilir bizim kanala. Böyle özür belirli kelimeler var. Neyse. O konulara fazla girmeyelim. Bu arada arkadaşlar kanalımıza da abone olmayı ve like atmayı ve yorum atmayı ve Discord sunucumuza da isterseniz gelebilirsiniz. Yani pek bir şey yok. Sunucuda ben kullanmayı bilmediğim için fazla. Bu arada vurmaya başladılar. Geri dönüş mü geliyor? Birlik lazım bize. Ne geri dönüş? Nerede bizim birliklerimiz ya? Ulan Mısır sen niye kuklalıktan ayrıldın? Şimdi biz kimi kullanacağız? Bence şöyle bir şey yapalım. Şu 4 birliği. Fransa sınırına hiç gerek yok ya. Bence de. Hadi Fransa sınırını bir hala bir birlikte koruyabiliriz. Tunus'a bir asker gönderin. Bu Fransızların ne yapacağı tabi belli olmaz. Gel bakalım. Bence bizim tekrar geri çekilme vaktimiz geldi buradan. Bu arada bir odak daha bitti. Niye yapamıyoruz? Sol üste gitmemiz lazım. Tamam. Bu arada savaşa biraz ara verelim. Ekipman açığı var. Kaçtı? 26K. Bitmiyor. Evet, itişler başlamış arkadaşlar. Çok belli oluyor maalesef. İtiyorlar. Çok fena bir altyapı sıkıntısı da başladı. Kaynak eksik. Demir eksik. Bir şey olmaz. Demir eksik kalsın. Yok, itiyorlar arkadaşlar. Geri çekilme vaktimiz gelmiş. Ne güzel elimizde tutuyorduk tabii ki, güzeldi. Kader böyleymiş. Bu sefer fazla geri çekilmiyoruz. Nehir var. Nehire Odessa'yı vermeyecek şekilde geri çekilebiliriz.
Tamam, güzel bir geri çekilme oluyor. Birlikler hızlı gitsin. Lan tutmayın birlikleri. Tutmasınlar ya. Pardon, yanlışlıkla komut yerini açtım. Bir sıkıntı yok. Bazen eli çarpabiliyor insanın. Hadi ama yerlerinize gidin. Vurmayın, vurmayın. Tamam, geliyorlar. Gelsinler. Bekliyoruz zaten. Niye gelmiyorlar bu Ruslar? Gelmeye mi korkuyorlar ya? Çok yavaştı. Gel gel gel, yaklaş baya. Gel gel, daha mesafe ver abi iki araba arasında. Bak daha gelmiyorlar. Niye? Çünkü supply problemi olacak, biliyorlar. Yapay zekaya bunu bile bile bunu öğretmişler. Tam geldikleri kadar gelmişler. Tam paket atmalık. Çerez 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 niyetine. Tamam, dakika bir ittik. Bayağı bir girdiler içeri. Güzel. Bu arada paket atıyormuşuz. Unuttum. Vur artık. İt artık şunu ya. Yanlış oldu. Hedef şu paketi yapmak. O arada odak biter. Biz de seçeriz bir tane odak. Hepsi aynı 100 politik power mı ne veriyor işte.
Hadi artık şu bitsin. Kaç oldu organizasyon? Tamam, bitti sayılır. Tamam, bir paket daha. Hadi hayırlı olsun. Bu arada bir araştırma bitti. Ben bir araştırma yapalım. Silahla ilgili bir araştırma yapalım bu sefer de. Tabi yapabiliyorsak. Tamam, hadi 1880 yılının araştırmasını yapalım. Tamamdır. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.